Kuru ayaz bir kış günüydü. Sarı yapraklar sevdiğinden koparılmış gibi yollara sere serpe yatmıştı. Metro istasyonu kalabalık bir limandı, hüzünle gurbetten geleni bekleyen. Evet, ben gri şehir. Akdere yokuşundan inerken kar yağardı usul usul. Sanki karla karışık saçların yağardı her gece. Ve her kar yağışında bilerek şemsiye tutmazdım. Ne aşklar, ne sevdalıklar biriktirdi bu kuğulu park. Evet, ben gri şehir. Yine geldi ayrılık saati, ömrümün en kısa zamanı. Sigarasını tüttürüyordu kara tren uzun yolculuğuna başlamadan. Ve ben garda seni teslim ediyordum en son vagona, daha çok görebilmek adına. Bugün yine her yer toz gri ve sisli. Evet, evet, ben Ankara. Gri şehir. Ankara.